Kutsal kitap çocuklarla nasıl davranmamız gerektiği hakkında ne söylüyor? Şu ayetlere bakalım. Ey babalar, çocuklarınızı kışkırtmayın, yoksa cesaretlerini kaybederler. Ruhun ürünü ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, sadakat, yumuşak huyluluk ve özdenetimdir. Bir baba çocuklarına nasıl acırsa Rab de kendisinden korkanlara öyle acır.
Kutsal kitapta şöyle yazıyor. Biz seviyoruz çünkü o bizi önce sevdi. Çocuğuna sevgi göstermek aslında Tanrı'nın sana gösterdiği sevgiyi yansıtmak demektir. Tanrı seni koşulsuz seviyor. Senin ne kadar başarılı, güzel, ne kadar iyi davranan biri olduğunu değil. Seni sadece onun çocuğu olduğun için seviyor. Aynı prensipler çocuklar için de geçerli. Onlara gösterdiğin sevgiyi şartlara bağlama. İyi davrandığında sevgi, kötü davrandığında sevgisizlik verme. Çünkü bir çocuk senin onun üzerinde konuştuğun kelimelerin üzerine kimliğini kuruyor. Birçok travma, özgüven eksikliği, birçok kişilik bozukluğu. Bunların birçoğu çocuklukta anne babanın ağzından çıkan sözlere dayanıyor. Sen yaramazsın, sen aptalsın, sen anlamıyorsun gibi sözler bir çocuğun bilinçaltına kazınıyor ve bütün hayatını şekillendiriyor. Ve kutsal kitaba bakarsan İsa Mesih insanlara çoğu zaman kim olduklarını değil ama Tanrı'nın gözünde kim olduklarını söyledi. Onların gerçek kimliğini, Tanrı'nın onlarda gördüğü kimliği dile getirdi, aktive etti. Ve sonuç neydi? Hemen olmasa da o insanlar kendini böyle görmeye başlayarak ve ona göre yaşamaya başlayarak hayatlarını değiştirdiler. Ve öylece gerçekten de o vaat edildiği kişi oldular. Sen de aynısını yapabilirsin. Araştırabilirsin. Kutsal kitap çocuklarla ilgili ne söylüyor? Tanrı'nın vaatleri ne? Onları konuş. Bu doğru olan şeyleri çocuğun bilinçaltına ek. Çünkü bir gün bilinçaltına ekilen o tohumlar, yani o kelimeler meyve verecektir. Bu meyvenin iyi ya da kötü olmasını sen seçebilirsin. O yüzden çocuğuna sevgi göster, onu kabul et, onu cesaretlendir, onun üzerine yaşam sözleri ilan et. Ve daha küçük yaştayken ona insanlardan korkmamasını, çekinmesine gerek olmadığını ama sadece Tanrı'dan korkmasını öğret. Ve unutma, Tanrı seni koşulsuz sevdiği gibi sen de çocuklarını koşulsuz sev.